Evet Selma ablamla etabın. Ne bu şimdi?
Kısıtlı miktarda suyumuz var. Biri yıkama suyu, biri durulama suyu.
Şimdi burada bilek gücü, hamaratlık, çitileme konu.
Bu gömleği yıkayacağız. Buyurun inceleyin isterseniz.
Bu temiz zaten.
Şimdi size bir canlandırma yapacağım. Gömleğe hikaye katacağım. Hazır mısınız?
Bu adamın hikayeleri de hiç iyi bir hikaye çıkmaz ama.
Büşra Hanım sizi böyle alalım.
Korkuyorum.
Ruj, gömlek.
Büşra Hanım ekipten arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı olacak. Maskeyi çıkaralım lütfen.
Bizim sebzeleri patatesler alan kız. O kartal ağzından buna bir de.
Şimdi bu beyaz gömleğin yakasına güzel bir ruj izi çıkaralım.
Büşra'nın ağzına sağlık maşallah, ele ileyen kimin bir ağız.
Aleyna Hanım sizi böyle alalım.
Aleyna da mı? Ay herife bak, iki kız. Bunu beğenmedim ama. Dudağı bile yok onun, neyle ruj sürürsen? Sıfırsız.
Şimdi
Evet, iki ağız arasındaki farkı bu.
diyelim Veysel Bey böyle bir gömlekle eve geldi.
Ablam sen sağdan vur ben.
Siz o adamı o halde görünce döktünüz kahveyi üstüne.
Aa!
Ay. Ne yapayım şimdi ben?
Ya zaten kadın aldatılmış bir de.
Şimdi ne yapayım ben bu Veysel'e?
Kadir anlamadın galiba. Kadın elindeki kahveyi kocasının üstüne döktü.
Tamam döktü.
Oh, içim soğudu mu?
Yaktı ki.
Adam yandı ama o adam içeri girerken elinde bir şey vardı. Söyleyin bakalım adamın elinde ne olabilir?
Soğuk kola.
Kola değil, vişne suyu.
Aa! Gebermiyor, elinde vişne suyundan mı geziyor?
Veysel, Veysel git defol git gözüm görmesin.
Gömleğin adamın üstünden çıkardınız. Adamı gönderdiniz, gömlek sizde kaldı.
Aa, yıkama kız, bırak.
Şimdi arkadaşlar bu etap için size bu iki ürünü takdim ediyorum. Bu birincisi, bu da ikincisi. Buyurun başlayabilirsiniz.
3, 2, 1 başladık ablam.
Bu nasıl bir rujmuş, nasıl öpmüş burayı ki çıkaramıyoruz.
Şölün kızı paraya... Demek Veysel'e para verdiyse kaliteli ruj almış bak.
Muhtemelen, muhtemelen.
Demek ki Veysel ruju aldı.
Veysel gözün kör olmaya senin Veysel. Nasıl bir rujsa bu? Hangi şeymiş?
Vallahi en kalitesiz ruju aldık.
Kalitesiz böyleyse kalitelisini düşünemiyorum.
Bizim kızların ağzı da ele büyük ki her yanları sarmış. Biz Buse dedik, bunlar hayriye ettiler. Bas ablam bas. Ne oldu? Bakayım rujun tarafını çevir.
Yok.
Süreyi durdurayım mı?
Tabii.
Dediğinde durduracağım. Daha çıkmıyor diyorsun.
Çıkmıyor, yok.
Durdurdum. Erken pes ettiniz.
Bakıyoruz. Evet, ceplerine biraz kahve lekesi kalmış. Ama vişne lekesi genel olarak çıkmış, tutmamış fazla. Ama rujlar biraz kaldı. Eğer haftanın diğer günlerinde bu rujları çitileyerek çıkaran olursa biraz yanmış olursun. Sen bu gömleği al şimdi, Veysel'in peşinden koş. Koş Veysel! Kör olmayasan seni. Koş. Sen de buraları al. Biz de ne yapıyoruz o zaman? Birazdan yemek etabıyla mutfağımızda erikler çiçek açtı, etrafa koku saçtı. Ben murad alamadım, bıraktı beni kaçtı. Ezemezeden o.
Hadi hadi git.
Gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.